Bismillahirrahmanirrahim. Mecmau Zevaid adlı eserde İbn Heysemi'nin, El-Heysemi'nin kaleme aldığı bu eserde ilim kitabında sizin en hayırlı dininiz yani ibadetiniz en kolay olanıdır. Sözü, kavli, hadis-i şerifi ve bunun gibi olan hadisler hakkında başlıklı bölümü okuyoruz. 213 nolu hadis-i şerif. Enes radıyallahu anh'ın bildirdiğine göre Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurmuştur. Kolaylaştırınız, zorlaştırmayınız. Teselli ediniz, nefret ettirmeyiniz buyurmuştur. Yani sevdiriniz, nefret ettirmeyiniz. Evet, bu hadis Bezzar rivayet etmiş olup ravileri sika ravilerdir. 214 nolu hadis-i şerif. Bir bedeviden nakledildiğine göre Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurmuştur. Sizin dininizin en hayırlısı en kolay olanıdır buyururken işitmiştir. Hadisi Ahmet bin Hanbel rivayet etmiş olup ravileri sahihin yani Buhari'nin ravileridir. 215 nolu hadis. Urve el-Fakaymi anlatmaktadır. Bir gün Allah'ın Resulü sallallahu aleyhi ve sellem onu bekliyorduk. Derken saçlarından abdest veya gusül suyu damlayarak dışarı çıktı ve namaza durdu. Namazı bitirince insanları kendisine ey Allah'ın Resulü şöyle şöyle yapmamızda bir sakınca var mı diye soru sormaya başladı. Bunun üzerine Allah'ın Resulü sallallahu aleyhi ve sellem ey insanlar şüphesiz ki Allah'ın dini kolaydır buyurdu ve bunu 3 kere tekrarladı. Yezid bin Harun bir keresinde şu ifadeyle nakletmiştir. İnsanlar ey Allah'ın Resulü şu hususta ne buyurursun, şu hususta ne buyurursun, şu hususta ne buyurursun diye soru sormaya başlamışlar şeklinde ekleme yaptı. Hadisi Ahmet bin Hanbel, El-Mucemil Kebir'de Taberani ve Ebu Yala rivayet etmiş olup senedinde yer alan Asım bin Hilal, Li Ebu Hatim ve Ebu Davud güvenilir sika görenlerdir.
Nesai ve başkaları ise zayıf olarak değerlendirmiştir. Gadira'dan da burada ismi Asım'dan başka Gadira'dan da ismi geçen Asım'dan başka da rivayet bulunmamaktadır. Mizzi bu şekilde zikretmiştir. Hafız İbn Hacer Fethül Bari'de 1. cilt 94 nolu hadisin senedini hasen olarak değerlendirmiştir. Ebu Yala Yabak No 686. 216 nolu hadis-i şerif. Enes'in bildirdiğine göre Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem muhakkak ki bu din sağlamdır. Ondan derinliklerine hassasiyetle dalın buyurmuştur. Muhakkak ki bu din sağlamdır. Onun derinliklerine hassasiyetle dalın buyurmuştur. Ahmet bin Hanbel rivayet etmiş olup Halet bin Mihran'ın hariç ravileri güvenilirdir görülmüştür. Halef ise Enes'e yetişmemiştir. Doğrusunu en iyi Allah bilir. Evet, hadis-i şerifin orijinal cümlesi şöyle geçmiştir. Evet, Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurmuştur. İnne haziyat dini metinin, yani bu din güçlüdür, kuvvetlidir. Fe'egulu fihi. Onun içine dalın. Muhakkak ki bir din kuvvetlidir, sağlamdır. Onun içine dalın buyurmuştur. 217 nolu hadis-i şerif. Cabir'in bildirdiğine göre Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurmuştur. Muhakkak ki bu din sağlamdır. Onun derinliklerine hassasiyetle dalın. Yoksa aceleci ne yol kat eder ne de bineğini sağ bırakır buyurmuştur. Muhakkak ki bu din sağlamdır. Onun derinliklerine hassasiyetle dalın. Yoksa aceleci ne yol kat eder ne de bineğini sağ bırakır buyurmuştur. Hadisi Bezzar rivayet etmiş olup senedinde bulunan Yahya bin el-Mütevekkil Ebu Ukayl yalancının biridir. Hadis mevzu, yani uydurma bir hadis olarak kaydedilmiş. Ravisi Yahya bin el-Mütevekkil, Ebu Ukayl yalancının biridir diye Bezzar not düşmüş. 218 nolu hadis. Bureyde el-Eslemi anlatmaktadır. Bir gün bir işim için dışarı çıktım. Baktım ki Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem önümde yürüyor. Sonra elimden tuttu. Birlikte yürümeye başladık. Derken önümüzde namaz kılan ve namazında rükû ve secdeyi uzatan bir adam gördük. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem, sence bu gösteriş mi yapıyor? Buyurdu. Ben Allah ve Resulü daha iyi bilir deyince elimi bıraktı ve iki elini bir araya getirip yukarı aşağı indirerek doğru ve orta yoldan ayrılmayın. Doğru ve orta yoldan ayrılmayın. Doğru ve orta yoldan ayrılmayın. Zira kim aşırılığa kaçarsa bilsin ki bu din ona baskın gelir buyurdu. Hadisi Ahmet bin Hanbel rivayet etmiş olup ravileri sika, güvenilir raviler olarak değerlendirilmiştir. 219 nolu hadis. Ebu Zer'in naklettiğine göre radıyallahu anh, Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem İslam alçak gönüllüdür ve ancak alçak gönüllü kimsede görünür. İslam ancak alçak gönüllüdür ve ancak alçak gönüllü kimselerde gözükür buyurdu. Hadisi Ahmet bin Hanbel rivayet etmiş olup senedinde yer alan Ebu Halef el-Ama hadisi münker biridir. Yani münker birisi daha sağlam ravilerin rivayetlerine zıt, onlara muarız eden, rivayetler nakleden raviye münker denir ve yani tanınmıyor. Kişiyi de bilinmiyor. Dolayısıyla güçlü bir ravi görülmediği için o hadiste münker hadis olarak kabul edilir. 220 nolu hadis. Sehil bin Huneyfe'ten bildirdiğine göre Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurmuştur. Kendinizi aşırılıkla yormayınız. Zira sizden öncekiler sadece kendilerini aşırılıkla bitkin düşürmeleri sebebiyle helak olmuşlardır. Onların kalıntılarını ise bugün manastırlar ve havralarda görürsünüz buyurmuştur.
Hadisi Taberani El-Mucemil Evsat'ta ve El-Mucemil Kebir'de rivayet etmiş olup senedinde geçen Abdullah bin Salih Leys'in katibidir ve kendisini bir grup bir alim güvenilir kabul ederken bazıları da zayıf saymıştır. 221 nolu hadis-i şerif. Semra bin Cundub radıyallahu anh bildirdiğine göre Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurmuştur. Sakın aşırılığa kaçmayın. Zira İsrailoğullarından pek çok kimse aşırılığa kaçtı ve hatta kısa boylu bir kadın tahtadan ayakkabı edinir, içlerini doldurarak ayağına giyerdi. Sonra uzun boylu bir kadının yanına durup onunla beraber yürümeye çalışırdı. Bakarsınız ki boy boyuna eşit veya ondan daha uzun hale gelmiş. Hadisi Bezzar rivayet etmiş olup senedinde yer alan Yusuf bin Halid Es-Semti hakkında İbn-i Ma'in iğrenç bir yalancıdır tabirini kullanmıştır. 222 nolu hadis-i şerif. Abdullah bin Busur radıyallahu anh'ın bildirdiğine göre Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurmuştur. Doğru yolu tutup, doğru yolu tutan ve müjdeleyici olan, çünkü doğru yolu tutun ve müjdeleyici olun. Çünkü Allah Teala size azap etmekte aceleci davranmaz. İleride hiç mazeretleri bulunmayan bir topluluk gelecektir. Doğru yolu tutun ve müjdeleyici olun. Çünkü Allah Teala size azap etmekte aceleci davranmaz. İleride hiç mazeretleri bulunmayan bir topluluk gelecektir buyurmuştur. Hadis-i şerif Taberani Mucemül Kebir'de rivayet etmiş olup senedinde tedlisle maruf, tedlis yaptığı bilinen Bakiye'nin ismi geçmiştir. Fakat rivayetinde sarahaten haddese sigası kullanmıştır. Evet sevgili kardeşlerim, bu konumuzdaki sohbetimiz bitmiş olup başka bir bölümde buluşmak üzere. Allah'a emanet olun. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu.